Seni bu kadar seviyorum diye kendini sakın bir şey zannetme. Çünkü benim seni sevdiğim kadar güzelsin. Sana herkesten başka baktığım sürece özelsin. Şimdilik acı çekiyorsam, üzülüyorsam ve özlüyorsam seni hala yokluğuna hemen alışamayacak kadar çok sevdiğimdendir. Yani sen kalbimi kırıyorsun ya, benim kırılganlığım sana olan sevgime aslında. Emin ol, o da zamanla son bulacak. Ama unutma, bir gün o kadar mutlu olacağım ki o kırıklar en çok sana batacak.